Evet, coinlerin babası Bitcoin'deyiz yine. Ne olmuş ne bitmiş ve bakalım şöyle bir destek çizgimiz vardı ve yükselen üçgenimiz vardı. Buradan artık yönünü yukarı çıkarması lazım, gerekli demiştik biz buna. İki gün önce tehlikeli bölgeler burası demiştik ve ne yazık ki yönünü yukarı çeviremediğini ve aşağı yönlü çok tehlikeli yerlerde otuz sekizin üstünde tutunma çabası iğne atmış ve oraya doğru tutunma çabasını görüyoruz. Daha yakından bakarsak saatlikte bakın buralarda kurtarması gerekir demiştik. Artık yönünü buradan böyle aşağı geldi. Trend destek çizgisinden sekip tutunur gibi yapıp düşüp tekrar oraya geliyor. Artık buradan yönünü, buradan da bu bölgeyi artık bir direnç olarak test edip yönünü tekrar aşağı doğru alması beklenir. Şu okumuz artık yalan oldu. Biz bunu alalım şöyle. Uzun vadeli trendde artık bize otuzlu seviyeler gösterirler. Yani uzun vadeli de değil daha doğrusu, yani orta, kısa orta arası. Tabi aralarda desteklerimiz var. Onlara değe değe hareket ede ede bir downtrendle bu seviyelerin gelmesi beklenebilir. Ethereum'a bakalım. Çok da hızlı, ya şey çok uzun bir video olsun istemiyorum. Biraz hızlı geçeceğim. Bakın Ethereum'da aynı şekilde bu bölgeyi tutunamamış. Görüyorsunuz. Benzer hareket burada da var. Oradan iki bin altı yüz seviyesinde tutunma çabalarından sonra aşağı doğru kırılmış. Bu da artık bir kere şu iki bin dört yüz seviyesini hedefler. iki bin dört yüz seviyesi hatırladığım kadarıyla önemli bir noktaydı. Evet, daha önceden gelen bir seviye. Bakın şurada ikili dip yaptı, çıktı. Ondan sonra destek olarak çalıştı. Günlükte iğneler atsa da kapanışı hep tam iki bin dört yüzden yaptı seviye. İlk hedef olarak orayı işaretleyebiliriz. Bunda da şu şekilde burayı gösterirler. Tabi onun altı da gelecektir muhtemelen. Şurada iki bin yüz elli var. Bunu biz yuvarlak hesap iki bin iki yüz de yapabiliriz. Yani çok da şey değil. Evet, şu şekilde. Buradan iğne attığı seviye olan, yani şurası çok güçlü, daha burayı kıramayız dedikten sonra muhtemelen orayı da kırıp şu seviyeleri iğne attığı yere kadar gidebilir. Ve hatta bakın daha öncesinde destek, işte direnç destek olan iki binli seviyeleri hedefliyor olabilir.
AVAX'a bakalım. Bu AVAX abimiz bakın burada güçlü bir görüntü olabilir demiştik. Yeşil çünkü görüyorsunuz ve Doji'ydi. Düşüşten sonra bir yeşil Doji ile yönünü yukarı atabilirdi ama Bitcoin korelasyonuyla bu da artık pert oldu. Ve doğal olarak bunun da aşağı yönlü hareketleri beklenebilir. Bunu bir düzeltelim. Şu elli dokuzu altmış yapabiliriz. Çok da önemli değil şu şekilde. Evet. Arada iğne attığı bir seviye var. altmış beş oraya da yapıştıralım. Yapıştır abi. Hı hı. Bunda da artık o bölgelere doğru şu okumuzla bir hedef gözüküyor. Tabi burada şu kırk seviyesi oldukça önemli. Bakın kırk seviyesi kırıldıktan sonra onun üstünde akümüle olup yükseliş yönü trendi gelmiş ve tekrar o seviyeye bir daha hiç gelmemiş. Onun üstünde tabi destek olarak daha önce de iğne attı şu elli iki seviyesi var. elli iki denebilir, elli beş denebilir. Hatta biz onu elli beş yapalım bakalım. elli beş seviyesine doğru bir hareket beklenebilir. Doge'ye bakalım. Hilkat garibesi Doge on ikiye kadar geldi. Aşağısına iğne atmış. Burada tutunmaya çalışıyor. Hiçbir iyi bir görüntü yok. Bu ne yapacaktır? Psikolojik sınır olan şu on seviyesine doğru yönelecektir ve ondan sonra da ilk hedef işte bu yaklaşık yüzde yirmilik bir kayıba tekabül ediyor. Ya da yüzde on sekiz. Önce bir orayı bir kere on psikolojik sınır. Aslında teknik olarak sıfır sekize kadar boş ama on psikolojik olduğu için öncelikle o bölgeyi gösterirler diye düşünüyoruz. Litecoin'e bakalım. Litecoin abimiz yüzün üstünde tutunma çabaları vardı. Bakın artık fazlasıyla doksan dokuz dokuz yüzdeyiz. Yani ben buradan bir anda uçacağım falan olmayacaktır. Bunda da bakın gördüğümüz üzere bomboşken buralar, yani şu bölgede hiçbir hareket yok uzun süredir. İlk hareket doksan seviyesi. yüzde onluk bir kayıp olan doksan seviyesine gösterirler. Yani daha doğrusu burası ilk destek. Bunun daha altı gelmeyecek diye bir şey yok. Gelir ama ilk destek seviyesi olarak buralarda bunu gösteriyorum. Ondan sonra tutunabilirse yukarıya doğru döner. Buradan tekrar dirençten şey yapar devam eder. İlk destek ondan sonrasına bakacağız zaten. Ethereum Classic'e bakalım. Ethereum Classic'te yirmi iki şu araya yapıştıralım. Ara desteğimizi yapıştıralım. yirmi beş.
Bu da yirmi altı kırklarda. Bu da önce bir yirmi beşi bakın daha önceden düşüş yapıp kapanış yaptığı mum olan şu bölgede de konsolidasyonda destek ve direnç etkisi gösteren yirmi beşi gösterirler ama nihai hedefi şu iğne attığı yirmi iki olacaktır. Evet. Piyasa fiyatlarına bakalım. Bu gece üçü kapanış alır, bir refresh edelim. Gece üçü günlük kapanış alıyor. Kırmızılı bu akşama doğru iyice kızaracaktır diye düşünüyorum. Ripple yeşil kalmış gece üçe kara göre, enteresan. Bu da tam yirmi dört saat öncesini baz alır. Bu daha bir kırmızı gözüküyor. Bu da muhtemelen iyice kızaracaktır. Piyasa haberlerine bakalım ne var ne yok. Piyasada dev yatırım şirketinin C E O'su yüzler güldürdü. B T C on üç kat artış bekliyormuş. Skybridge Capital'ın kurucusu Anthony Scaramucci abimiz abartmış. İşte bu abimiz zaten daha öncesinde iki bin yirmi bir yılının sonunda yüz bin dolara ulaşmasını bekliyordu. Mantarladı ve yine mantarca bir söylemde bulunmuş. Ortalama bir yatırımcı Bitcoin'e nasıl yatırım yapmalı demiş. İşte devamlı her ay biraz satın almalıdır demiş. Yani bu resmen insanları bullish yönde manipüle etmeye çalışmak. Bunlar böyle derken kendileri short basıyorlar açıkçası düşüş piyasasında. Bir sonraki habere bakalım. Ethereum daha fazla kan kaybeder mi? Bunun başlığı neymiş? Ethereum grafikleri, Ethereum için teknik görünüm. Ha evet. Ethereum fiyatı üç bin denemeye yaptı, yapamadı, kıramadı ve aşağı yönlü iki bin beş yüz elli falan diyor. Tamam, doğrudur. Aşağıdaki kanka evet. Aynen benim söylediğim iki bin dört yüz seviyesi. Bak büyük harfle yazmışlar. Destek bölgesini ziyaret edebilir diyor. İlk hedef orası demiştim zaten. Ondan sonra daha da aşağıdaki seviyeler gelmesi muhtemel. Eski Goldman Sachs yöneticisi açıkladı. Neden portföyünde en çok bu altcoin'e yer veriyor? Bu abimiz neye yer veriyormuş? Ethereum'a. Sachs yöneticisi Raoul Pal artık Ethereum'a kaydırmış. Bitcoin'den Ethereum'a daha çok geçiyorum diye bir beyanatta bulunmuş. Ethereum'un kripto ekosistemindeki en önemli proje olduğu düşüncesinden dolayı yatırımlarını büyük ölçüde Ethereum'a kaydırdığında sözlerini ekledi. Yani Bitcoin çok şişti, o yüzden Bitcoin'e nazaran daha az şişik Ethereum'a geçiyorum. on bin dolar, yirmi bin, otuz bin dolar olma şansı var deme, demiyor da böyle diyor işte. Demenin değişik bir yöntemi. Lakin şunu bilmiyor ki iki sene önce Mart iki bin yirmide Ethereum yüz doların altına düşmüştü. yüz dolarlardaydı.
O bakımdan Ethereum'da şişmiş olabilir. Acaba bunun farkında mı Goldman Sachs'ın eski yönetici abimiz? Bitcoin yeniden otuz sekiz bin doların altını gördü. Ünlü analiste göre B T C'yi ne bekliyor demiş. Şu yükselişleri yükselişleri bir geçelim. Artık onlar nanay açıkçası. Düşüşlerde neleri gösteriyor? Evet, bu fiyatın bir anda yirmi sekiz bin dolara çekilmesine bile yol açabilir demiş. Ney bunu açabilir demiş. B T C fiyatının otuz sekiz bin doların altında kapanışlar yapması. İki videomda hep bunu uyarıyordum zaten. otuz sekiz bin dolar kritik, onun altında yapması çok büyük tehlikeli bir bölgeyi açar diye ve büyük ihtimalle de yapacak. Bir sonraki haberimiz Bitcoin balinası sekiz yılın ardından harekete geçmiş. sekiz yıl uzunca bir süreç. dört yüz yedi adet B T C'si varmış. Aha, bastık yanlışlıkla. Ve bu o abi üç yüz elli beş bin dolarmış. iki bin on üçte şimdi on beş milyon dört yüz altmış bin dolar etmiş. Yani hakikaten yüzde dört bin kazanç elde etmiş ve bu harekete geçmiş. Bu iyi bir bilgi ama lakin bu ne yapmış? O harekete geçmiş derken, derken bu Ethereum'ları bir borsaya mı aktarmış yoksa ne yapmış? O bilgi yok. Asıl önemli olan o. A B D'li profesörden Bitcoin uyarısı, harekete geçin. Bu abimiz Bitcoin düşmanı söylemlerde bulunmuş. Yani ne diyor? Abi Amerikan dolarının global rezerv para olması ve dominant para olmasını sekteye uğratıyor. İşte yeni altın yerine geçiyor. Bunu engelleyelim, cart yapalım, cürt yapalım, şudur budur. Yani engelleyebilirler mi bilemiyorum. Bu teknoloji tabii ki şu anda erken. Yani bir alt, internetin olmadığı yerde bir kere ulaşamıyorsun Bitcoin'lerine. Ama cebine bir külçe altını koydun mu Kiev'den yola çıkıp Polonya'ya, Antalya'ya, istediğin yere gidebiliyorsun. Orada tabii şu anda internete erişim gelişmiş ülkelerde dünyanın büyük her yerinde var ama kriz ortamlarında internetler yasaklanabiliyor ve elinizde hiçbir şey kalmayabiliyor. Bir şekilde internet erişimi ve o kriptolara erişim sağlamanız gerekiyor. Tabii ki ileride çok daha ilerleyecek teknoloji. Şimdiden önleminizi alın, dominantlığınızı gideriyor, kaybediyorsunuz demeye getiriyor ama bu haykırışlar nafile olabilir. Teknoloji ilerledikçe tabii ki bu tarz bağımsız değer ve takas araçları iyice oturuşacaktır diye düşünüyorum. Ama şu anda daha bebek aşamasında. Evet, bugünlük de bu kadar. Tabii ki burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatılanlara göre işlem yapmamanız, pozisyon açmamanız önemli rica olunur. Görüşmek üzere.